Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, Fenerbahçe Rizespor karşılaşmasıyla, tepki videosuyla birlikteyiz. İnşallah bu maçı kazanacağız. Çok zor bir maç. Eğer bu maçı rahat bir şekilde kazanırsak şampiyon olacağımıza yürekten inanıyorum.
Djiku hareketli. Szymański.
Hadi hep beraber başlayalım.
Szymański Akintola.
Bira bismillah.
Dzeko hareketlendi. İbrahim 11'de çıktı
Oha.
Oha be oğlum.
Çaykur sahaya.
Siktir git ibni hakem.
Dönen top başladı.
Ulan şerefsiz hakem.
Oha.
Akintola
Ulan %100
Lan.
şimdi Alisson.
faul var ya.
Alisson. Alisson serbest vuruş.
Terbiye. Bak şimdi onlara veriyor bak.
Özel bayrağı Çaykur Rizespor kullanacak serbest
Pezevenge bak ya.
Baba sakin ol tamam.
vuruşu. Fenerbahçe alana girdi. Lekeli top istedi. Şimdi orta.
Haydi.
Ceza sahasına doğru.
Haydi.
Aslanım Livakovic.
Yürü Fener oğlum.
Çık. Çalım çık.
Szymański.
Çok güzel.
Fred Fred pası önermek istedi olmadı ama
Şut. <laughs>
Fred.
bitmedi.
Var mı zaten?
Fred. Ya he?
Tadic.
Var mı zaten az önce giden?
Tadic. Dzeko'ya doğru attı.
Çok güzel.
Szymański.
Vur.
Szymański. Ceza sahasının dışında içeriye.
Lan manyak!
Saint-Maximin'e. Saint-Maximin yaptı ortasını.
Helal oğlum güzel.
Çağlar doğru
Çok.
Aslan Çağlar.
Şey yap.
İsmail.
Oha!
Oha.
İsmail Olaboy mücadelesi.
Ne
Hayır
Ulan o hakem.
yapıyor hocam o?
evladım.
Gözünün önünde görüyor musun?
Hakem dokundu serbest vuruş. Çaykur Rizespor
He, verme de güvenim hemen uçarım gırtlağını sıkıveririm şerefsiz.
Biz yapmışız baba, biz yapmışız.
Nasıl bir yaptık ya? Ya siktirsin gitsin o ibni hakem.
E tamam bir şey yok.
Dzeko'nun az önce
Temiz aldı işte.
Hop.
yaşananlar ekranda.
Kim yapmış?
Adam yapmış oğlum. Adam yapmış.
Şuraya bak ya.
Ali Kulov. Mochi.
Topu adamlara verdi değil mi?
Oha!
Çizgide Taha.
Allah belanı versin senin hakem be.
Saint-Maximin pres yapan isim.
Eylemci pezevenk.
Akintola.
Oha!
Ne oldu ya, gene yerde bir adamımız var bizim ya.
Yeter baba.
Şimdi sağ kanatta.
Atsana topu dışarı sakat adam. Bak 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 ulan bunlar var ya.
Devam ettirdi Akintola. Akintola süratlendi.
Yazıklar olsun.
Akintola içeriye baktı.
Vicdansız Fenerli yerde yatıyor bak, bile gol atacaklar bak.
Kaybetti İsmail.
Yatıyor Fenerli yerde bak, hala atmıyorlar topu dışarı.
Ali Kulov şimdi bekleyindi.
Ulan hepiniz kansızsınız be. Hepiniz hakem sen de kansızsın.
Hareketli. Livakovic.
Evet. Ferdi'miz gitti. O sahide oynamıyor.
Dzeko.
Daha birlik olalım. Sıkı sıkı sarılalım.
Paslaştı.
Rize'yi yenelim. Tamam mı aslanlarım? Hadi aslanlarım haydi.
Saint-Maximin.
Gol yiyorduk Enes abi, ne gol attı?
Ortasında.
Tamam oğlum gelsin Maximin.
Szymański. Szymański. İçeriye doğru göndermek istedi.
Lan Szymański nereye atıyorsun?
Savunma müdahalesi İsmail.
Kim bu, İsmail mi?
İsmail Dzeko ceza sahasına doğru gidecek.
Çok güzel.
Ali Kulov müdahalede bulundu.
Oho.
Aa, hadi
Bas.
El var el bizde
ooo.
Bas.
bizde.
Devam devam devam. Oyna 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 oyna.
Saint-Maximin.
Bravo oğlum.
Çok, çok güzel.
İçeriye girme hazırlığında. Szymański.
Ya Szymański ortam yapıyor, şut mu çekiyor piç.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yaptı belli değil ki bu.
Saint-Maximin Fenerbahçe baskı kurmaya çalışıyor.
Uy.
Aferin Maximin.
Oha!
Oha.
Oha!
Tamam tamam. Tamam.
Abi Tekin abi hakemi dövecek sarı kart ya.
Tamam.
İşaret geldi. Tadic geldi. Yaptı ortasını. Ceza sahasına. Savunmanın müdahalesi. Szymański. Gelişi.
Ulan Szymański böyle bir şut mu olur oğlum?
Bu ne ya?
Tribünlere attın. Kulüp takım Szymański.
Hakkı. Pas Fred'e.
Tamam mı oğlum bu gol ya?
Fred kaleye baktı. Fred ceza sahası dışında.
Oy!
Gol mü lan gol?
Gol!
Anam baba.
Oğlum var ya golü
Anam
Ya
görmedim ha.
baba.
ne golü? Kaleci. Ha?
Oha!
O dışarıdan girdi lan o.
Ya manyak mısın nasıl? Bacak, kalecinin bacak arası abi.
Geldi. Bir gol. İşte
Gol işte gol!
Ne oldu lan işte abi?
Yavşak Galatasaray!
Gol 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 gol.
Gol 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 gol!
Aa!
kontrol etti bekledi.
Gol!
Dur lan bir şey diyeceğim.
Bak ulan nasıl gol bu
Oynadı.
Peki.
ya?
Boşalttı. Sert vurdu. Yerde seken top.
Kaleciye bak.
Ne oğlum?
Gökhan
Kaleci.
Sekti sekti.
Bak kaleci bak.
Adamdan sekti.
Kaleciye bak, kaleciye bak.
Sert vurdu. Top böyle döndü.
Oha çok nasıl dönmüş
Her sekmiş.
Ya
lan o top?
Olmuyor.
kaleci yerinde dursa bir şey olmuyor oğlum.
Ama top
Hayır lan top böyle giderken böyle
Bacak arasından sekmiş.
16.
oldu.
dakika.
Ya
Fred'in attığı gol.
<laughs> Neydi?
Kaleci döverler abi.
Rize'de Fenerbahçe 1-0 önde.
Neydi o adam? Mert miydi?
Kaçamar.
İşte Fred.
Ben böyle böyle giderken böyle oldu.
sen kaleci olsaydın bu golü yer miydin?
Dönmüştü. Formasına kavuştu.
Gol!
Gel gel.
Gol gel gol oldu.
Şurayı çekmiyor Ertuğrul.
Fred.
Gol. Aa penaltı.
Penaltı! İtti lan!
Oğlum penaltı lan bu.
Ya yavşaksın sen hakem ya.
Adam bile kendi bekledi penaltı yaptım diye ya.
Abi bu ne ya?
Dur bakayım abi.
Birden ayaklandılar o pozisyon sonrasında. Taha.
Burada faul var zaten.
Yok oğlum yok, orada bir şey yok.
Olaboy.
Oha,
Burada da bir
Faul var.
penaltının babası ya.
şey yok. Burada da bir şey yok. Devam devam.
Serbest vuruş.
Dirsek.
Olur ya o kadar.
Şöyle oluyor. Diye vuruyor.
Abi tamam da o top
O kadar olur.
Tadic.
Oosterwolde de ya. Bu da penaltı ya.
Kullandı. Köşe
Adamda top.
Saçmalama rezil herif. Futbol mu biliyorsun sen ya? Ne penaltı?
Görmüyor musun ya penaltı işte.
Adaletli olun biraz kardeşim. Böyle adaletsiz davranıyorsun sonra başımız belaya giriyor ya. Allah Allah.
Zaten Göztepe'yi yenemeyen adam şey mi yapabilir?
Taha bekletmeden yaptı ortasını ceza sahasına İsmail. İsmail'e müdahalede bulundu Ali İbrahim.
Vur lan. Vurabiliyorsan vur.
Papanikolaou sağ kanada.
Ne lan?
Bir orta daha Taha'dan ceza sahasına.
Liverpool 2-0 yenmiş.
Yok.
Kovic açtı. Zekeri koştu.
Sen City'yi öldün City.
Yakaladı Zekeri Mert karşısında.
Çıksana oğlum.
Bir de yenmiş.
Zekeri top istedi Ali İbrahim.
4-1.
Şimdi Ali İbrahim.
4-1.
Bir orta da ondan.
4-1 yenmiş.
İçeriye doğru geldi.
Adam 16 dakikada 4 gol oldu.
Offside ya adam nereden geldi ya?
Ya ne offside, offside de yok ya. Şuradan uzaklaştıramadınız topu be.
Akintola pası. Olaboy gördü.
Lan oğlum.
Olaboy vuruyor.
Livakovic.
Arkadaş savunmaya bak ya.
Yavşak. Ulan şuraya bak ya. 20 kişi bir adamı tutamıyorsunuz ya. Sen kim açı?
Oy.
Dzeko. Duvar pası. Szymanski.
Oğlum free kick ya.
Yerde kalmaya devam etti.
Vallahi ya.
Alisson. Djiku müdahalede bulundu.
Devam devam devam.
Aldı. Devam diyor maçın hakemi. Sağ kanada. Tadic'e.
Lan!
Tadic kontrol etti.
Orta.
Savunmanın müdahalesi.
Vur.
Vur.
Şimdi hata Fenerbahçe'nin.
Kim bu ya?
Tadic vurdu son anda.
Ah be oğlum be.
Ah be oğlum.
Ulan lavuk biraz daha iyi vur
Yalnız
Savunmaya çarptı ya.
ya.
Savunmaya çarptı ya.
savunmaya çarpmasa gol daha.
Savunmaya çarptı.
Gol üstüne gitti kaleci.
Yok be üstüne giderdi ya.
İşte izliyoruz. Tadic böyle kontrol
Yok, goldü bu, gol.
Vuramadı bu oğlum be.
etti.
Goldü.
Yok yok, kurtardı kurtardı.
Ali Kulova çarpan top dışarıda.
Ya daha güzel
İkinci
Hayır.
vurabilirsin be.
Biraz daha köşeye vursa.
Çok kötü kontrol etti ama ya.
He?
Biraz daha köşeye vursa gol.
Kaç yaşında o Barkova?
Kontrol ederken çok kötü.
gücüne geldi Fenerbahçe.
Kaç?
Szymanski'nin pası.
Vur!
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 Dzeko vuruyor.
Ulan Dzeko bir tane at artık
Lan!
Ya bir tane atma oğlum be!
ya. Şerefsiz ya.
Her hafta aynı kaçırıyor ya.
Abi bu ne ya?
Sen Maxime, İsmail.
Karşı karşıyasın lan.
Vur İsmail!
İsmail vuruyor.
Oy!
Satayım be.
Lan ya ne güzel be.
Ulan at şunu be.
37. dakika.
At şut oldu.
Fred! Penaltı!
Tutuyor Fred.
Ulan şu penaltı değilse kellemi keserim.
Bir ayağa kalktı.
Şerefsizim penaltı. Bu, he?
Bir yerde kalktı pozisyonda.
Vallahi penaltı.
Oyun devam ediyor.
Bu atmaz kendini oğlum.
Harbi penaltı ha.
O kadar atacak kadar akıllı bir adam değil bu Fred.
Çelme taktı ya bildiğin.
Tabii ya burada ya.
Ben bir bok görmedim oğlum.
Bekle bekle geldi geldi penaltı. Dur oğlum boşuna oynamayın.
Adam golle geldi.
Ya Dzeko yanlışlıkla
Şimdi çağırıyor İbni Hakem'i.
Geri gel.
pas attı, penaltı oldu var ya.
Şimdi pas. El var
Ya bekle dedi. Ya bekle demedi, el var dedi.
Bekle diyor.
Jose Mourinho
Kulağını tuttu.
Dzeko yanlışlıkla pas attı, penaltı oldu.
çizgi üzerinde. Dördüncü hakemle diyalog içinde.
Otur otur.
Dur lan. Geliyor gol.
Penaltı bu ya.
Penaltı abi penaltı.
Bir şey yok.
Edin
Ayağına bastı.
Nerede bastı?
Bakayım hemen.
Burada bastı oğlum, burada bastı.
Oo, oğlum ayağına basmış.
Bak şimdi bak.
Öyle söyleyeyim.
Dokunmuş.
Ya göstermiyor ki açını.
Basmış.
Bastı mı abi?
Sağ ayağına basmış.
Niye düşsün ki adam?
Ekranlarınıza geliyor.
Abi nereye basmış be lan?
Bastı.
Ya şunu nasıl atamıyorsun be kardeşim
Bunu nasıl atmıyor ya?
Ya bunu atamıyor, atamıyor abi, atamıyor.
ya?
Jose Mourinho Fenerbahçe
Koşamıyor ki atsın.
Ya dibine
Babası.
diğer oyuncularına
gireceksin ya.
Topa zor yetişti, zor vurdu.
Ya şu penaltı abi ya.
sağlık ekibine ihtiyaç yok dedi.
Yok be.
Ayağına vurdu ya. Ben gördüm.
Ben vallahi hiçbir şey göremiyorum.
Vermedi.
Şerefsiz ya, vermedi ya.
Oyun hareketlensin dedi.
Bunu takım hakem, bunu takım.
Abi ne yapıyorsun?
Adama attı topu ya.
Haksanovic önü boşalttı. Vonisanovic vurdu Livakovic.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Alabaya koştu. Vonisanovic.
Oh be, oh be, oh
Allah belanı.
30.
be. Kim o geri pası atan Mert Müldür
Dakika.
Ahmet
çalar mı?
Vallahi ya.
Taşım kendi onun bir bayramımız.
Vonisanovic. İşte izliyoruz.
Otur. Bu ne oğlum, ne oluyor lan?
Böyle vurdu Livakovic kurtardı.
Hepsinden sövüyoruz ya.
Gol.
Kürtçe konuşup ders KPC'yi de izliyorum.
Her dakika.
Ertuğrul abi bir de en garibi ben onların anlamlarını biliyorum.
Topa izledi. Tribünler ayakta hareketlendi. Çaykur Rizespor'un
Gözümden Boğazıma.
Ulan varcık hakem. Demin Fred'in pozisyonunda niye vermiyorsun gördüğün halde?
Tadic geldi Tadic.
Varcık.
Tadic'in ortası. Kale sahası içine Gökhan kurtardı.
Ananı!
Atak devam ediyor.
Ulan nasıl kaçtı o?
Gökhan dışarıya.
Ne oldu lan?
Nasıl çıkardı onu kaleci ya?
Oldu lan.
Oğlum var ya.
Djiku. Ceza sahası içinde. Yerde kalan isim işte Tadic'in ortası. Kafa vuruşu.
Nasıl çıkardı şunu ya?
Oo, helal olsun ha harbi.
Ya bize gelen...
İçine doğru İsmail.
Oğlum düz vursan gol lan, nereye vuruyorsun?
Arka tarafa Akintola. Sen Maximin.
Oğlum koca kaleyi tutturamıyor musun ya?
Nereye vurdu bu ya? Nereye vurdun Maximin?
Ulan 2 metreden kaleyi tutturamaz lan.
Vallahi lan kale kocaman
Ciddi diyoruz.
Bak direkten Ertuğrul abi direkten
kale ya.
Akintola.
80 anlarım.
Maximin.
Ve direkten de sekmedi.
Oğlum bomboşsun lan pezevenk.
Neydi lan o şeycik küfür?
Adamlara bile çarpmadı ya.
Gökhan.
Ertuğrul abi bak
Zikeri.
Buz içeri
Değil mi?
direkten sekse yine anlarım.
Maximin. Ya.
Dedim senden daha iyi fizik biliyorum onu söyleyeyim.
Tekrar Tadic'e. Tadic'ten Mert'e.
Oğlum hadi.
Mert pasını
Offside lan.
Yok offside be!
verdi Djiku'ya. Gidiyor Fenerbahçe.
5 metre.
Yok offside! Gol geldi, kalkın lan!
Lan buna kalkmaz.
Heyecanları kalkın! Gol dedim! Anlarım lan golü ben!
Dzeko!
Oğlum offside ha, offside.
Ya ne offside'i? 2 metre offside yok!
Dzeko!
Offside.
Lay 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 lay. Fenerbahçe.
Tadic.
Gördün mü lan?
Offside.
Dzeko.
Yavşak.
Dzeko.
Offside abi.
Sağ kanattan ceza
Ne offside ya?
Offside.
Yok offside.
sahasına girdi.
Bırak lan.
Zor pozisyonda, zor
Offside var mı yok mu?
Bence var.
Ya yok offside, yok olamaz.
alanda köşeye mükemmel vurdu.
5 metre offside.
Nefis bir gol.
Uzaktaki bozdu.
Evet bakıyoruz.
Gökhan izliyoruz golü.
Bak.
İşte bu paslaşmalar.
Offside'la alakası yok. Adam önde.
Adam yeşilde öbürü
Dzeko böyle hareketlendi.
Evet.
şey.
Adam beyazda, biz yeşilde.
<laughs>
Ceza sahasına girdi. Sol ayağın
Nereden gol attı be
Oğlum
içiyle köşeye bırakıyor.
Sağlam?
kaleci ne abi? Oğlum kaleci tam mal lan.
Bu kaleci satılık kaleci hükmüne geliyor.
Top ağlara gidiyor.
Bu kaleci tam mal yani.
Hayır.
İtirazı var.
Diyecekler.
Çaykur Rizesporlu futbolcuların.
Tutulmayacak topu tutuyor yani tutamayacağı topu tutmuyor yani.
Ya böyle bir şey gol yok.
Bu ne oğlum?
Böyle bir gol olur mu
Offside
Tam tersi olacak
ya?
itirazı devam ediyor.
Tam bu
Ertuğrul abi yalnız.
Dzeko'nun golü.
Ronaldo.
City olsa böyle bir gol olmaz ya.
Gibi maçında.
Tadic'in pası. Mert'e doğru. Mert hareketlendi.
Ya bir Allah'ın belası Mert. O pası sen
Oğlum sen ne yaptın? Anasını ağlattın ya.
çık dışarı diyor Mourinho. Doğru, haklı adam abi.
Ne yapıyorsun sen Mert ya?
Direkt içeri atsana topu. Piç kalk ayağa diyor şerefsiz. Doğru söylüyor Mourinho.
Sıçtı ağzına.
Ya gelir gelmez içeri kessene topu ne?
Güzelim pası ya. Tek de vur be abi ya.
Ali İbrahim.
Yavşak herif ya.
Toman.
20 kişi elini kaldırıyor. Kimin ne olduğu belli değil ya.
Papanikolaou.
Biri kaldırıyor ya.
He?
Tam bir karambol ya.
Oyun sürüsü.
Fred pres yaptı.
Kur'anca herkes elini kaldırıyor yani.
Gökhan.
Bir su getir bak Fred be.
Bir şey çıkar diye belki.
Muçi.
Koş lan bir şurayı su getir.
Ya süray nerede?
Abdülsamet bana da getir ya.
Vallahi yandık ya burada.
5 bardak, 5 bardak.
Ya şurayla getir. Bir şurayı iste oradan.
Ali İbrahim.
Ya nereden
Abdülsamet bana da getir kardeşim.
Afet 5 boş bardak bir tane sürahi.
bulayım sürayı ya?
Szymański. Szymański'nin pası sol kanada. Alan Saint-Maximin süratli.
Lan!
Tamam oğlum
Saint-Maximin.
Abi desteğe gelmiyorlar ya.
kalkın kalkın, ben anlarım, bu gol.
Saint-Maximin pası verdi.
Gol bu.
Fred çaprazda. Fred vuruyor.
Gol be! Gene gol! Onlarım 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 golün gelişi geldi.
Fred! Abi adam geri döndü, geri döndü.
Sen
Fenerbahçe taraftarı.
Sen kimsin lan yavşak, araya sızmaya çalışıyorsun?
Yine Fred. Rize
Hayır.
Oğlum var ya.
nefesi.
Yok, kripto Galatasaraylı.
60.
Fred
dakika.
Ben anlarım abi, anlarım ben
döndü.
Aslanım
ya.
Yapma.
Kripto.
Baksana.
Abi Fred ya.
Kripto.
Bu ne Freddy ya?
16.
Kaleci gene yak.
Kaleci şov yapıyor bugün.
dakikada gol perdesini aralayan Fred 60.
Bir
Kaleci bizim
dakikada.
tane de çıkar be abi.
baba
Aksiyon çıkaran
Hep ortada kalkından gidiyor.
Livakovic'i 7 oynuyor.
Ya götünden giriyor ya gol.
Baba. Baba.
Fred, kaleci
Ha.
Livakovic'i 7 oynuyor.
Gökhan müdahalesi yeterli olmadı.
Karşı kalede bizim yedek kaleci var.
Önce.
Dzeko faul yaptı.
Mert Mert.
Ne yapıyorsun oğlum?
Karşı dökülüyor dur.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Tadic. Tadic yok.
Kaldık böyle.
Savunmanın arkasına Ciko.
Amca fizik mi biliyor?
Babam lisenin sonuna kadar 3+3
Oosterwolde.
Fiziğin AMK dedi ve öyle almaya
gördü.
Akintola İsmail
çalışıyor.
Ertuğrul abi babamın lisenin
mücadelesi.
Fiziğin.
sonu şimdi koru 3.
İsmail topu aldı. Tadic.
kuvveti.
<laughs> Ahmet.
Ertuğrul abi.
Hadi hadi alın şunu.
Dzeko hareketlendi. Szymański'nin pası.
Gol geliyor.
Fred topu aldı bıraktı. Tadic kaleye
Çık.
Lan çek.
baktı. Tadic. Dzeko vurdu Gökhan. Fred kaleye doğru.
Gol!
Hat-trick yaptı lan. Hat-trick yaptı.
Tek yaptı.
Hat-trick yaptı.
Vallahi billahi.
Ulan Fred be 4 3 tane attı lan.
64. dakika.
Fred yemin ediyorum hayatımda 3 gol atmamış. Ben ne bileyim Rize'yi abi böyle bir kaleci olduğunu.
64. dakika.
Bunda kalecilik bir şey yok ya.
Ha? Nasıl kalecilik bir şey yok ya?
Gel.
İşte Tadic Dzeko vurdu.
Nasıl kalecilik bir şey yok ya? Bu ne abi?
Gökhan kurtardı. Dönen top Fred yaparak müdahalede
Çok zor yalnız atması ha.
Ya burada kalkacaksın.
bulundu. Gökhan'ın müdahalesi
Bunu sen bizim eski
Ya
yeterli olmadı ve skor
kaleciye atabilir misin?
dalga mı geçiyorsun?
4-0.
Neydi o eski kalecinin ismi?
Altay mı?
Altay mı?
Altay'a atabilir misin bunu?
Ya adam altı pasta ne yapsın ya?
Vallahi Altay bunu alır, kucaklar topu.
64. dakika.
Kalkacaksın burada hemen. Ne yapıyorsun yerde uyuyorsun orada bak. Hala uyuyor bak.
Rizespor 0, Fenerbahçe 4.
Değil mi? Pozisyonu sanki kurtarmışsın da.
Ağır vasıta.
İşte Fred.
Aman.
Ali
Yedek kulübesinden böyle çıktı.
88-89 sezonu unutmuyorum. Rize'yi deplasmanda 5-0 yendik.
Kenara geldi. Arkaya attı.
103 golle gol kralı, gol rekoru kırdığımız sene şampiyon olduk.
Hat-trick yapan Fred'e kırmızı kesti.
Hadi oğlum aynı sene. Tamam geldi, gene geldi, gene geldi.
Oosterwolde.
Tövbe.
Gene geldi, Maximin yer onu.
Alan Saint-Maximin.
Maxim daha yorulmadın lan.
İki pasını verdi.
Tamam, kalk, gene geldik.
Topu aldı.
Tadiç koşuyor.
Tadic sağ kanatta.
Tadiç'e ver.
Szymański.
Eller
Tadic.
Tamam, Tadiç.
aşağı.
Tadic içeride. Tadic kale sahasına.
Gol! Gol, gol!
Tamam 5-0.
5-0. 5-0.
Tadic ceza
Çok güzel gol be.
Oğlum bu ne hal oğlum?
son müdahale. Yanlış
Böyle bir asist
Ne
görmediysem
yok ya.
oluyor lan?
Tadic'in orada.
Ha? Bir bu eksiklik
5-0.
Mükemmel vur.
kendi kalelerini attılar. Sabahtan beri kaleci kendi kalesine atıyordu zaten.
İşte Tadic içeriye baktı.
Oğlum bu ne biçim maç lan?
Lan.
Bam.
İçeride Kulo kendi alana
He?
İstese böyle vuramaz.
gönderiyor.
Ulan keyifle bir maç seyrettik be.
Fenerbahçe 5-0 öne geçiyor.
Vallahi ya.
Helal olsun.
Bayağıdır gol görmüyoruz ha.
Yemin ediyorum vallahi billahi ya.
Götümüz sıçra sıçra maç izledik.
Hayır. Adam hem kafa hem gol ayak yapmış.
Kur'an çarpsın.
Topa müdahalede bulunmak isterken bu ters
İyi kafa vurmuş ya, direkten girmiş.
Oğlum bizim forvet böyle vuramaz ya.
dokunuş kendi alanına gönderdi.
Vallahi billahi ya.
Şimdi Szymański top içeride.
Biliyor musun?
Tamam.
Szymański, Szymański kale sahasına. Savunmanın müdahalesi var.
Ah be Süleyman.
Vay be, kaleci ilk defa bir şey kurtardı.
Szymański koşarak gitti.
Bas bas bas.
İsmail.
Çıkartmıyor İsmail.
Çıkartma 5, 10, 20 avaraj lazım.
İrfan Can ayağa kalkıyor.
Evet Süleymanski sana lanet etmiştim bundan 7-8 ay önce.
Maçı kullanacak Halil İbrahim.
Artık lanetimi kaldırıyorum üzerinden.
Yine yapılsın dedi.
Senden bundan sonra gol ve asistler bekliyorum.
Maçın hakemi ve Tadic.
Seni azat ediyorum Süleymanski yavşa. Klasik hareketini yaptı.
İrfan bekledi, kapandı. İrfan yerden pasını verdi.
Ah be Nesyri oğlum be.
İsmail dışarıya attı.
Atsana şunu oğlum be.
Ertuğrul abi, Ertuğrul abi.
Hiç vuracaksın bitecek ya. Adamı çıldırtma oğlum ya.